Bu videoda Arbitrum'u konuşacağız. Arbitrum boğada ne olur, nereye kadar gider, nereye kadar yükselir? Arkadaşlar öncelikle sizlere hayal satmayacağım. Yalan da söylemeyeceğim. Bakın bu video reklam amaçlı çekilmiş bir video da değildir. Bunu öncelikle söyleyeyim. Şimdi Arbitrum'la ilgili içimden geçenleri ve gerçek düşüncelerimi aktaracağım. Arkadaşlar öncelikle söylüyorum, kendi fikrim, kendi düşüncemdir. Yatırım tavsiyesi içermez. A R B bence elli dolar olmaz. yirmi dolar da olmaz. Onu da beklemiyorum. Bayağı bir Arbitrum'dan büyük bir beklenti var. Herkes diyor hocam işte elli, yüz, iki yüz. Arkadaşlar bence Arbitrum elli dolar olmaz. Arzı çok büyük çünkü. Arzı çok yüksek. İçine gireceği para ve dışarıya yansıtacağı e, kilit açılımları vesaire şuymuş buymuş derken ya ben elli dolar olacağını düşünmüyorum. yirmi dolar olacağını da düşünmüyorum. Ha benim A R B'den beklentim nedir? Oydu büyük bir mega boğa geldi. Bakın cidden büyük bir mega boğa geldi. İşte para A R B'ye aktı mı? Benim Arbitrum'da en fazla bekleyeceğim seviye beş dolardır. Hadi bilemediniz altı yedi dolar civarıdır. Daha da fazla beklemem. Globalde bazıları coin'i shitliyor. Yani coin'i sizlere pazarlıyor. Tabi bu insanlar pazarladıkları zaman bu coin sahiplerinden, tokenlarından coin alıyorlar. Mesela adamlar diyor ki işte A R B'nin reklamını yap. A R B'yi insanlara FOMO'lattır ki insanlar A R B alsın, fiyatı yükselsin. Arkadaşlar onlar geliyor, bazıları diyor işte iki yüz dolar hedef veriyor. Özellikle global piyasalarda iki yüz dolar hedefler verenler var. Bunlara kesinlikle inanmayın. Bakın kesinlikle. Az biraz matematik bilgisi olan arkadaşlar varsa, az biraz cidden bu piyasada bilgisi, tecrübesi, boğa ve yaşı, ayı yaşamış bir insan varsa, bu piyasaya bakıyorsa A R B'nin elli dolar olacağını, yüz dolar olacağını, iki yüz dolar olmayacağını bilir. Bakın bunlar olmaz. Öncelikle söyleyelim. Ondan sonra bakın Arbitrum'da hani yok hocam illaki ben almak istiyorum diyen arkadaşlar için, arkadaşlar coin zaten şu an diplerde. Hani işte uzun vade ha kırk ikiden almışsınız ha elli ikiden almışsınız, buralar çok önemli değildir. Hani altmış sentten de alsanız önemli değil. elli ikiden alsanız da önemli değil. kırk ikiden dipten alsanız da önemli değil. Çünkü bunu uzun vade tutacaksanız, büyük uzun vade yükselişler için tutacaksanız, öyle altı ay işte dokuz ay gibi bir süreç için tutacaksanız ya bence hani buralar güzel dip bölgelerdir, alım bölgeleridir. Ha bir baktınız yarın büyük bir haber çıktı kripto ile ilgili. İşte İsrail-Lübnan savaşı daha da çok büyüdü. İran işin içine daha büyük bir şekilde girdi. İşte oradan Amerika girdi, oradan Rusya girdi derken zaten o an piyasaların hiçbir tanesinden bir beklenti içerisine girmeyin. O an piyasalar çökecektir.
Hani öyle olursa A R B de çökecektir. A R B değil, B T C, kripto paralar, işte altın, emtia, şu bu hepsi çöker. Yani bir şey yapmayın. Hani büyük bir olay veyahut da işte haber piyasaya yayarlar. F U D haber diyoruz biz buna. F U D'u piyasaya yayarlar. Bir baktınız tak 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 düşüşleri daha çok görürsünüz. Bir baktınız sıfır nokta otuz sent olmuş A R B. Ha piyasa buradan giderse, buradan giderse arkadaşlar ya bu seviyeler bence güzel alım seviyeleridir. Hani benim kendi fikrim ama alacaklar için diyorum. Almayacaklar için direkt videoyu kaydırıp geçsin, hiç uğraşmasın. Ama tekrardan dediğim gibi hani ben A R B'de büyük beklentiler içerisinde değilim. Spot'ta da tutmuyorum. Elimde de yok. Sadece çok soru geldiği için söyledim. Arkadaşlar bir projenin ne kadar iyi olursa olsun, bakın bir proje ne kadar iyi olursa olsun. Ama mesela herkes bugün Pepe Pepe diyor, Ponzi diyor, shitcoin diyor ama Pepe'yi diplerden alan arkadaşların hepsi elli yüz x yaptı. Bakın P O I artık kripto piyasasında projelerin çok iyi olması önemli değil. Bizim buraya giriş amacımız ne? Para kazanmak. Biz bu piyasada bu coin'den para kazanıyorsak projesi bizi ilgilendirmesin. Bu coin satılıyor mu, alınıyor mu ve bu coin popüler mi? Ha, bu coin popülerse alınır. Ama bu coin popüler değilse ne yapılır? Geri durulur, bakılır, beklenir. Ha, bir fırsat varsa denilebilir ama fırsat yoksa da tekrardan bakılır. Dediğim gibi videoyu tekrardan şöyle bir toparlayalım. Ha, benim için A R B'de maksimum büyük bir boğa beklentisine girersek, büyük bir mega boğaya girersek beş altı dolarları beklerim. Adı üstüne yedi doları da beklerim ama <coughs> işte öyle yirmi otuz dolarlar, elli dolarlar, yüz dolarlar, iki yüz dolarları beklemiyorum. Coin'in arzı çok yüksek. Projesi bakımından güzel proje ama insanlara para kazandırmadıktan sonra hiçbir tadı tuzu yoktur. Kendi fikrim, kendi düşüncemdir. Videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Sevgili arkadaşlar, bu videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, görüşüm ve analizlerimdir. Bakın her analizin sonunda Telegram'dan paylaşımlarını yapıyorum. Diğer sefer de bir analizin paylaşımını yaptık. Bakın o paylaşımda yaklaşık yüzde elli kazandık. A P T paylaştım beş dolardan, A P T bugün iki x yaptı. on dolar oldu. Değerlendirenler profildeki linkten ya da açıklamalardaki linklerden Telegram kanalına bakarlarsa zaten tüm analizlerin detaylarını görebilirsiniz. Videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, görüşüm, analizlerimdir. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir yorum, bir beğeni atmayı unutmayın.